Treat me like don't get me.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Strange Toilet. Bok gibi bir oyun. Evet. Bok gibi bir oyun bu. Bok gibi bir oyun oynuyoruz. Startımıza basıyoruz. Adamlar bilgisayarınız iyiyse Master, kötüyse Potato PC seçelim diye çözünürlük kısmını bu seçeneklere koymuşlar. <laughs> Boktan oyunumuza geçiş yapıyoruz. Zor. Evet, yine tuvalette geldik. Aha. Bu tuvalet mi? Elledik. Ha, sifona bastık. Boktan bir oyuna göre gayet temiz bir lavabo ha. Bunu nasıl yapmışlar, bunu nasıl becermişler? Aynamızda bir şeyler yazıyor. Bunu bir daha görmek istemeyeceksin. Neyi görmek istemeyeceğim acaba? Kapıyı açınca suratıma atlayacak bir şey mi görmek istemem? Elimizi yıkayabilir miyiz? Tuvalette petek olmasının saçmalığı peki. Kapımızı açalım.
Nathan, why so long?
I just had to shit, okay?
Nathan neden bu kadar uzun sürdü?
No, I didn't. Who do you think I am?
Okay, you know what? Turn on the TV or we'll miss Uber News.
Of course.
Good day to everyone and welcome back to Uber News. Inflation in our country is rising. There are rumors that $1 will be worth 3. People don't have good opinion on it and they are saying that it will make living harder and increasing prices is not a good idea. Our biggest news of the day. 2 days ago afternoon, a horrible crime has been committed. A dead body found of Drake Peppermint after car crash. People that saw that thought it was an accident. Drake Peppermint was struck by a car into empty shop. When police arrived, he was already dead. There was also a message on a wall that says, he wasn't fun. The wife of killed husband reported the calling phone and messages. The phone call happened first. She says that the man on the phone talking to Drake was clearly saying, let's have some fun. Many of those who survived the meeting with murderer claiming that after escaping him, he left them alone. The only sign left then was no. Those who were badly injured sadly died of blood loss after getting stabbed, and there was not enough time for transfusion. We will return to the rest of the program after these commercials.
Okay, enough of this. I don't want to see some kind of idiot in a mask who can't even say a single sentence without stuttering.
It's late, I'm going to take a shower.
Okay, go. Who is walking around the houses at this hour?
Bu saatte kim geldi ya? Allah Allah, kapımıza bakalım. Kim o? Camdan bakamıyoruz. Bir not vermişler bize galiba. Ne yazıyor burada? Artık sıçma. Hayır. Bütün tuvaletleri elimden geçireceğim. Neyse, şu kapıya bir bakalım. Ha bura.
Ha, o nasıl tablo lan? Burada ne yazıyor? Sadece söylüyorum. Ne söylüyorsun? Neyi söylüyorsun? Burada bir kapat. Aç burayı, aç burayı. Bir anahtar. Daha var mı? Yok. Burada her yere kurcaladık. Burası açılıyor mu? Yok. Bu bir kitap. Ve bir tuvalet. <gasps> Ne lan? Bir şey var. Bütün dolapları açacağım. Ay pardon. <laughs> Yanlışlıkla tuvaleti açacağım. Buraya çık. O kilitli odaya gireceğiz. Garaj gibi gördüm ben orayı nedensiz. Bu bizim mutfak. Hayır lan, bizim mutfak değil bu. Ha, yok bizim mutfak. Ama burası bunu yuvar. Neyse. Anahtarımız vardı ama bizim. Radyodan sesler geliyor. Radyo. Evet.
We're interrupting the following audition to inform you about the danger. Toilet Killer was captured on cameras in the city. Many resident owners reported calls from unknown caller that were possibly from murderer. If your phone is ringing, you better don't answer it. Now we return to plant audition.
Nathan, turn on the light.
Elektrikler gitti. İyi misin? İyi herhalde. Tuvalet sesi geliyor. Burası açık o zaman. Buraya mı ineceğiz? Aa! Oh bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe tövbe. Ne oluyor burada? Ne aynı lan burada? Ha, elektrik kutusu. Bir tutamaça ihtiyacımız varmış. Bunun için tutamaç. Şurada şunu çekip açsak işte de onu nereden bulacağız ki biz? Aha. Burada. Açalım elektriklerimizi. Döndür. Ne oldu? Ah. Radyodaki adam telefon çalarsa açmayın demişti. Ben açmayacağım.
Hello?
Yanlışlıkla telefonu açtım.
Shit.
Eğlenmek istemiyorum. Adam bir hadi biraz eğlenelim diye suratıma kapattı ve iyi misin? Oradan bir çığlık vardı.
The door is locked. I have to find something to break them down.
Kapıyı kırmak için bir şey bulmam lazım.
The door is locked.
Ne bulacağım?
I have to break them down.
Dayan. Bu. Yok, bu olmuyormuş. <laughs> Neyle kıracağız kapıyı? Abicim bununla mı kıracağız kapıyı?
The door is locked. I have to find.
Oha! Kapıyı neyle kıracağız? Bununla mı kıracağız? Neyle kıracağız da kapıyı? Sandalye bak. Yo. Kapıyı neyle kıracağız biz? Sanırım burada bir şey var. Kapıyı kapat da ne olur ne olmaz. Bunu mu alacağım? Ne yapacağım? Allah Allah. Biz neyle kıracağız kapıyı? Kız öldü öldü. Vallahi kız öldü lan. Kapıyı neyle kıracağız biz? Lan kızı öldürdü bu adam. Adam mı neyse bilmiyorum ki. Kumandayla kıracağım kapıyı.
O. Ne oluyor lan? Elimde kitap bile yoktu. Anahtarla açtık ve merhaba. Aha. Al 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 al. Gel lan buraya. Oğlum öldürdüm seni çocuk. Çocuk mu ne bilmiyorum ki. Aa! Lan! Oh! Kapıyı kim kilitledi?
Onatan, your Naudike.
O! Tuvalet! Ne oluyor? İkinci oyun. Bu oyun hakkında bir fikrim yok. Asansördeyiz şu an. Evet. Lafı çok uzatıyoruz. Başlayak. Evet, burada bir şeyler yazıyor. Burada sıkışıp kalmışız ve 8. kattan çıkmamız gerekiyormuş. Bu kadar. Çok sağlam bir yer değil. Buralar tamam. Asansöre girdik. Şimdi burası ezberlememiz gereken anomali oyunu bu kısaca galiba. Burada ezberlememiz gereken yerler var. Tamam, buraları ezberleyelim. Bura baya geniş. Kanları mı temizliyor yoksa yeri mi temizliyor? Neyse. Tamam, burada sandalye varmış. Ağaç ve gemi fotoğrafı. Burası bir telefon. 3 tane şey var. Buraya geçiş yok burada. Burası ceset. Kadın ölmüş burada. Mum var. Bu kapılar normal şu an. Bu ne? Burayı ezberledik saydım ben, bakalım. Dokunalım. Gidiyoruz ve kat 1. Şimdi burada ezberlediğimiz kadarıyla burası normal şu an. Ben normal diyorum. Burada adam. Bu adam da normal. Burada petek var mıydı ama? 3500 alive. Adamın peşine takmışlardı. Bu oyun biraz zor gibi. Ben burada bir şey yok diyorum. Gittik ileri. Bas E'ye. 2 mi? Kat 2 tekrar. Çok mu dikkatli bakmıyoruz diyeceğim. Çiçeğin rengi değişik gibi birazcık. Abicim sen de şey... Burada çiçek şey. Bu çiçek böyle değildi. O yüzden geri gidiyoruz. Çiçekle alakalı kesinlikle. Geri gidelim. O çiçek öyle renkli değildi. 2. Evet. Çiçek normal. Burası bu kadar düzenli değil miydi? Tamam, burada ceset normal. Baksak şuraya. Orada bir değişiklik var. Aha, resmi kim düşürdü? Ablanın resmini niye düşürüyorsunuz? Yapmayın böyle. Bu oyunda tabii ki benim sayemde basit olacak. 3 8'den çıkacağız. Burada ceset. Burası normal dedik. Adamın peşine 3500 takmışlar mı? Takmışlar diyor alive. Aşağısı karalı mıydı acaba? Karalamışlar mıydı? O kadar uzun bir koridor ki. Dur girmeyeceğiz. Burada şu an anomali tam olarak görmüş değilim. Buralara baksak burada biri var mı orada burada. Şu tarafa baksak normal. Bu ablanın resmi de normal. Burada bu ledlerden vardı ya. Evet, bu ledlerden vardı diye hatırlıyorum. Ben ileri gideceğim. Son kararım.
Hadi 4. Yes 4. Bir an çok korktum. 4'e geldik. Merhaba abi. Duvara kadar kan sıçramıştı sanırım. Buralara bakıyoruz. Buralar, buralar. Okey. Burada kesinlikle bir şey olacak şimdi. Dın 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 diye. Olmadı. Çok şaşkınım şu an. Burada ampul vardı. Burada ampul yanıyordu. Bak ampullerle oynuyorlar. Bak ampullerle oynamayın. Evet evet ampul. Anomali ampul. 5. 5. Hızlı gidiyoruz. Anormal bir şey göremiyorum. Buraya polis gelmiş. Şeyleri çekmişler. Sarı ismi neyse işte. Ay korktum ha. Bu ampul yine yok. Ama acaba hepsini üst üste göndermezler diye düşünüyorum da. Niye böyle oldu? Allah Allah. Bu kapıların bakma deliği vardı. Evet bak son anda gördüm, bu kapıların bakma deliği var. Ama yok işte şimdi. <laughs> Evet evet, gözümüz çok kuvvetli. 6. Evet. Evet bak burada. Evet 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 evet. Adam var mı? Var, hala orada adam. Ceset. Bir ses geldi oradan bir yerde. Bura açık mıydı? Bilemedim. Bu adam burada, kadın burada. Kadının başında bu kadar. Kim o? Alo. 7.
Yatağımı kaybettim de bugün senin yanında uyusam olur mu?
8'deyiz. Kat 8. Oo ne? O kadar parçalanmamıştı burası. Bu kadar parçalanmamıştı. Yani öyle parçalamışlar ki yamyamlar gelmiş. Evet şu an 8'de takılı kaldık. Çünkü anomali olmayan bir yerden dümdüz gitmemiz lazım. Çıkışı bulmamız için. Anomalisiz bir yer arıyorum. Anomalisiz. Burası hala yanmıyormuş zaten. Anomali olmayan bir yer. Bak bir yerden kapı mapı açılırsa çok korkarım. 3500. Oo, ben bayağı gezeceğim burayı ya. Olma ihtimali var. Kapıların deliği ha var. Görme deliği. Bakma deliği. Tamam ben bir şey yok diyorum. Ve oyun bitti. Mi? Ah. Ah. 8'deyiz ama biz. 8 burası bak. Evet. Aa, 8'e çıkmamamız gerekmiyor muydu? Burası mı açılacak? Oyun kafayı yedirecek bana. Abi 8'de değil miyiz? Burada 8. Oo, acaba herhangi bir asansöre mi binmemiz lazım oyunun bitmesi için? Burası normal. Anomali yok. Bu adam da normal. Bu adam kan mı temizliyor? Kanı ne yapıyor? Böyle böyle bir şeyler yapıyor. Lamba kırık buradaki. Lamba öyleydi evet. Ben en son baktım, evet öyleydi. O lambada bir sorunumuz yok. Ben gidiyorum. Evet. Anomali yok. Ve ah! Ah! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yardım edin! Yardım edin!